anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fonda ya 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 Jumbo Lady Dile son tango ilk ve son kanko bu Aa, bu elim suyu bu beton taş Yağı çamak kökü Kuru kötü sonu ne gözüne dizine Durur yara panzehir Olur düzeltir Ölü sola örmek Ne güzel törenim Sare güzel Niye hala kamil Bu bağda gezer Diye düşün kamil Ama sana bu öyle Halimle gömdükçe Diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu Şimdi göç Sayla korkma Senin için değil Bu dört dörtlük bomba Benim için iyi onun için iyi. Senin içine, iyi Hep ölmüş olsam da Cici cici dememek Benimkisi Bana olma destek Bak homie Emin ol ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydım derdim ama kontrol olta yerine kontrol Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük egon var İstesem de reklam yaptırmaz Ağlama line bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi Ben osursam da dinlenir deli gibi desem deli, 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 deli. Tribim itme Bugünlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal bir gibisini sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimik de gitmektir hep yetenektir hep Cool rap dinlemek gibi sektir rap Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey kek İpek ki yetmiş beş sene denesen ne olur de bu olur orası neresi neresiyse burası tersine doğrudur Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için intro'dur İçim hep kinamım karateci can neyim ama sana kalan baba finger nasılsa halk beni sev o dediklerimin ana fikri olsa da right money party, kapımı çal donkli donk de kalk baba hiç ani yoksa bile bizi rhyme labo yerinde kallayın çiko sanki kod 007 gaf adı michael bond dese vicdanı çıkar içi el vermez bu ego bana bile çıkar için el vermez bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor bana sorma egom bilir ben bilmez egomun kölesidir hayat köpeği ipa çalan yuvarlak değil köşeli Tripi kalp aman dikkat uzaktan Sevin kalp derine yuvarlan her döne Çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an Alayı break de, break de hakim ola şu an Flow cross over conte hay çok fena ya bir sağa bir sola oh bye bye baby